Herkese merhaba. Bugün sizlere mısırlı pirinç pilavı tarifi vereceğim. Gördüğünüz gibi burada önceden malzemelerimi hazırladım. Hemen ilk olarak pirincimi yıkamakla işe başlıyorum. İlk olarak tenceremin içerisine sıvı yağ ekliyorum. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar, birazcık eksik yarım çay bardağından da. Daha sonra güzelce yıkamış olduğum pirinçlerimi üzerine ekliyorum. Bu şekilde pirinçlerimi kavurmaya başlıyorum. Böyle hafif saydam şeffaf olana kadar kavuracağım. Bu arada şu şekilde kavrulurken de içerisine birazcık toz şeker ilave ediyorum. Sizler bir tane küp şeker de atabilirsiniz. Tane tane olmasına yardımcı oluyor bu da. Daha önce de tane tane pirinç pilavı yapmanın püf noktalarını vermiştim sizlere video olarak. Burada linkini de yine bırakayım. Bakmak isteyenler varsa oradan bakabilirler. Pirinçlerimiz yeteri kadar kavruldu. Hemen üzerine mısırlarımı da ekliyorum. Sonra hemen suyunu ekliyorum. Pirinç pilavında ölçüm 1'e 2, 1 su bardağı pirincim vardı. 2 su bardağı sıcak su ekliyorum. Son olarak da üzerine tuzumu ekliyorum. Bu arada karabiberi söylemeyi unuttum. Üzerine şöyle birazcık da karabiber ekliyorum. Özellikle bunu mısırlı pilav yaptığım zaman kullanıyorum. Mısırlı pilava karabiber çok yakışıyor çünkü. Çok fazla değil, böyle biraz ekledim. Şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra bunu kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Pilavım pişti arkadaşlar. Piştikten sonra da üzerine bir peçete kapattım. O şekilde dinlenmeye bıraktım. Şimdi şöyle sizlere nasıl tane tane olduğunu göstermek istiyorum. Bakın çok güzel oldu. Tadı da enfes bu arada. Tane tane oldu. Sizler için şu şekilde de servis etmek istedim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.